Adobe After animasyon derslerimize devam edelim arkadaşlar. Bir öve tömel ağacı aralım. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın gördüğünüz gibi burada bir yuvarlak var. Şimdi şunu aldığımız zaman şu kısımdan bir ağza açıklık verebiliriz. Ağız böyleyken bu sütunda bunu Ctrl C yardımıyla yaparak bir daha böyle diyelim. Ağız bu kısımda kapalı olsun. Bir daha bu sütunda açık olsun. Bir daha bu sütunda kapalı olsun. Bir daha sütunumuzda yine açık olsun. Şimdi ne yaptık? Açtık, kapattık, açtık, kapattık, açtık. Tüm karemizi seçelim ve animasyonumuzun nasıl olduğunu bir görelim bakalım nasıl olmuş. Pardon, şöyle karemizi seçelim. Şekil arası oluştur diyelim ve animasyonumuzu görelim. Evet, bir daha izliyoruz. Kapalıp açılma olacak. Kapandı, açıldı, kapandı, açıldı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.